Ee, ne oluyor o şeyde, hani hafızlık kursunu bitirdiği zaman ordu gibi resmi geçit yapan entarili salıklılar? Nerede onlar? Bir işin ucundan tutamazlar mı? Tutamazlar mı? Soruyorum ya. Nerede onlar?
Bugün depremin on üçüncü günündeyiz. Büyük felaketin on üçüncü gününde biz yine sahalardayız. Biz hala sahaları terk etmedik. Senin sosyal medya hesabındaki gibi Hatay sınırlarına gelip tabelaları çekip dönmedik. Eksi on beşlerde burada mücadele eden arkadaşlarımıza bu büyük bir haksızlık ve iftiradır. Burada olmamanın iki sebebi var ve bunu da buradan sana söylüyorum. Birinci sebebi, buradakileri görebilmen için burada olman gerekir. Burada olmadığın için sahayı göremezsin. İkincisi de doktorunu değiştirmeni tavsiye ediyorum. Çünkü uzak gözlük numaranı sanırım yanlış aldın. Burada eksi on beşte mücadele eden hiçbir arkadaşımıza iftira atamazsın. Büyük felaketin on üçüncü gününde ve biz yine sahalardayız ama bir